Bitlo kripto para platformu sunar.
4 Aralık 2024 günlerden çarşamba, saatlerimiz <clears throat> 12.06, haftanın ortasına geldik. Şimdi epey önemli haberler var arkadaşlar, önemli konular ama önce bir şu faiz indirimi milletin kafasını çok karıştırmış durumda. Yapılmalı mı yapılmamalı mı kısmı çok ayrı bir mevzu. Yapılmamalı. Dün gelen enflasyona baktığımız zaman evet yapılmamalı. Doğru. Enflasyonda bir düşüş, kalıcı bir düşüş var mı? Yok arkadaşlar, yani resmi enflasyona göre konuşuyorum. Yanlış anlama olmasın. Tabii halkın hissettiği enflasyon çok daha yüksek. Ama resmi enflasyona göre de yüksek. Yani bir düşüş yok. Peki o zaman neden bu faiz indirimi gündeme geliyor ve piyasa dün gelen enflasyon verisine pozitif tepki verdi? Borsa yükseldi. Dün güzel bir kapanış yaptık. Bugün keza yine aynı şekilde yükseldi. Çünkü borsa diyor ki bu faiz indirimi gelecek diyor Aralık ayında. Öyle ya da böyle, yani 150 baz puan, 200 baz puanlık bir faiz indirimi gelecek diyor. Niye böyle düşünüyor? Şimdi bakın Merkez Bankası ne yaptı? Merkez Bankası bu sene faizi %50'ye getirdi, öyle değil mi? En tepe noktadayız. Başka ne yaptı? Başka da bir de kuru tuttu. Yani kura müdahale edildiğini zaten Cevdet Bey'in kendisi Londra toplantısında söyledi ve dedi ki faiz indirimiyle beraber de yavaş yavaş biz bunun ucunu bırakacağız dedi. Yani gevşemesine izin vereceğiz. Yani tuttuğunu aslında kendi ağzıyla Londra toplantısına itiraf etti. Bunu konuştuk. Peki geldiğimiz noktada ne yaptık biz? Enflasyona baktığımız zaman bir düşüş var mı? Baz etkisiyle var. Ama aylıkta bir başarı var mı? Arkadaşlar yok. Peki bu süre içerisinde en büyük zararı kim gördü? İmalat, sanayi tarafı gördü. Reel sektörde çok büyük bir daralma var. Finansmana erişimde problem yaşıyorlar. En büyük daralma sanayide geldi. Eksilerdeyiz. Türkiye küçüldü. Baktığınız zaman iki çeyrektir üst üste bir küçülme yaşıyoruz. Aslında teknik olarak baktığınız zaman resesyonda bir ekonomi var yani. Resesyonda bir Türkiye var diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Şimdi yaptığınız ekonomi modeli tek başına faizle bu kadar oluyor. Şimdi Merkez Bankası da aslında bunun bilincinde. Çünkü elindeki tek tercih, tek silah ne? Faiz. Bir de işte kuru tuttu. Yani kuru tutması da kuru tuttu mu tuttu. Yani hani bu olmasa daha iyi olurdu. Olmadan yapılsaydı daha iyi olurdu. Hani yükselsin anlamında değil. Serbest piyasada belirlenseydi belki biraz daha piyasanın güveni olurdu. Ama Merkez Bankası'nın rezervleri çok boştu. Bir şey kalmamıştı. Doldurmak için de bunu kullandı. Bu faizi kullandı. Carry trade'le gelen parayı, oradan buradan gelenle TL mevduata giden paraları TL mevduata yönlendirdi. Bir şekilde elini güçlendirdi. Bunu fırsata çevirdi. Şimdi geldiğimiz noktada şimdi Merkez Bankası benim yapacağım budur diyor.
Yani elimden başka bir şey gelmez diyor. Hani adım Hıdır, yapacağım budur. Tekrar etmiş oldum, dün de aynı şeyi söyledim ama tam da bu noktada söylenecek bir söz. Çünkü elinden başka bir şey gelmiyor. Dolayısıyla hani benim de beklentim piyasayla paralel bir şekilde. Merkez bu kadarını yapabiliyor. Bunun da farkında. Daha fazlası da gelmiyor. Daha fazlasını yapacağım, daha da çok sıkı duracağım, hiç faiz indirmeyeceğim derse bu sefer de Türkiye ekonomisi hani küçülüyor, onu boş verin. En büyük darbeyi sanayi yedi, imalat yedi. Daha büyük bir daralmaya gidiyor. Finansmana erişimde çok ciddi sorunlar var. Yani dolayısıyla böyle bir yarım bir şeyin içerisindeyiz yani. Hani ben de bu noktada hani bunu devam ettirmek daha büyük zararlar vereceği için, sanayide, imalat tarafında daha büyük daralma, daha fazla iş gücü piyasasının kaybına yol açacağı için bir noktada artık daha başka bir şey yapılmayacaksa, mesela işte burada hani kamu tasarruflarının da devreye girmesi gerekirdi. Şimdi bütün yıl boyunca girmemiş. Bu saatten sonra mı girecek? Ya da bütün yıl boyunca yapılanlar bu saatten sonra daha fazlası mı yapılacak? Yapılmayacak. Yani yapılacaklar bitti. Böyle söylemek daha iyi olur. Yapılacaklar bitti. Ben de şahsen hani ben böyle düşünüyorum. Hani böyle düşündüğüm biliyorsunuz, aylardır burada anlatıyorum. Hani daha erken bile yapılabilirdi. Küçük ufaktan bir şey yapılabilirdi. Şimdi dolayısıyla durum aslında bundan ibaret. Şimdi yabancı kurumlardan da iki farklı kurumdan dünkü enflasyon sonrası açıklama geldi faiz indirimiyle ilgili. Morgan Stanley diyor ki Merkez Bankası tam da benim düşündüğüm gibi Aralık ayında 200 baz puanlık faiz indirimi yapar diyor. Morgan Stanley ekonomistinden böyle bir açıklama var. Tamam mı? Aralık ayında yapar diyor. Goldman da diyor ki bu faiz indirimi ocağa kalır diyor. Hala diyor Türkiye'de gıda fiyatları çok yüksek. Ve dolayısıyla Aralık erken olur. Dolarizasyon artabilir. Hani Aralık'ta yapmak erken bir adım olacağı için Ocak'ta bir faiz indirimi beklerim diyor Goldman da kendince. Şimdi Aralık mı Ocak mı? Bakın bunu konuşuyoruz. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Aralık mı Ocak mı? Artık durum bu noktaya geldi. Şimdi Aralık'la Ocak arasında fark var mı? Aslında psikolojik olarak çok büyük fark var. Neden? Çünkü hani Ocağa en azından 2025'e evet yani bir faiz indirim döngüsü başladı motivasyonuyla girmek başka. Şimdi Ocak ayında tekrar beklentiye piyasayı sokmak ayrı bir mevzu. Bakalım Merkez Bankası ne yapar ne yapmaz ama benim beklentim dediğim gibi ben Aralık ayında belki 150 baz puan yapar bilemiyorum ama şu ortama baktığım zaman, piyasanın verdiği tepkiye baktığım zaman hani Aralık ayında çok büyük bir ihtimalle yani hani o faiz indirimi beni şaşırtmayacak arkadaşlar. Yani ben kendi adıma bekliyorum. Şimdi ne olur o faiz indirimi gelirse?
Bakın yani bir faiz indirimi 150, 200, 250 baz puanlık bir faiz indirimi demek hızlı bir şekilde arkasını geri geriye sürekli her ay faiz indireceği anlamına gelmiyor. Peyderpey yapabilir, sıkılığını koruyabilir. 2025 içerisinde faizin tamamını bitirmeyebilir. Şu an %50'deyiz. 2025'i %20 ile 25 ile tamamlayabiliriz. Yani düşürür ama sıfırlamaz. Belli bir noktada tutar. Hani sıfırlamaz derken tekli haneleri düşürmez mesela. O 20'lerde, 25'lerde tutabilir. Bu şekilde devam eder. Yani sıkılığını korur ama faiz indirimde bir taraftan devam eder diye düşünebiliriz. Dolayısıyla tekrar borsaya gelecek olursak, hani borsa evet, yani tepkiye baktığımız zaman artık bir faiz indirimini gelecek beklentisiyle şu an yani güzel tepki verdi. Dünden bugüne 10 binleri geçmemiz lazım. 10.400'ler var. Oraları geçmemiz gerekiyor. Hani bu sene geçer miyiz Aralık ayı içerisinde? Aşırı moral lazım. Merkez Bankası faiz indirimi, işte bu ayki toplantıda neler çıkacak, ne diyecek, o faiz indirimi gelecek mi? Ona odaklanır muhtemelen. Yani bu sene yani belki o dirençlerde kapatırız ama artık böyle hani bir ralliye girip 12 binler falan, 11 binleri geçmek, 12 binleri geçmek şu anda hani biraz şey görünüyor. Yani açıkçası biraz zor görünüyor. Ben kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu demek değildir ki borsa gitmeyecek. İşte borsa zaten gidecek. Yani toplayalım, toplayalım arkadaşlar. Aşağılardan 8500, 8700'ler, 9000'lerin altı toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Bu borsa gidecek. Gerçek yatırımcılar işte hani toplar. Aşağıdan toplayacağız ki yani toplamadan nasıl para kazanacağız? Yoksa yükselen bir borsada yani yukarıdan tepeden girmiş olacaksınız ve yani istediğimiz gibi bir kar da elde edememiş olacağız. Daha böyle orta uzun vadeli yatırımcı eğer trade etmiyorsa mantık bu. Yani dolayısıyla da hala hisselerin fiyatları alınabilir yerde olduğunu düşünüyorum ama aldığınız zaman da tutmak kaydıyla. Çünkü düşmeyecek, bunun bir garantisi yok. Merkez Bankası bir ters köşe hareket yapar Aralık toplantısında. Tekrar satışlarla karşılaşırız. Çok farklı siyasi bir kriz çıkar. Mesela Suriye'deki hareketlilik devam ediyor. Oradan ne çıkacağı belli değil filan. Hani bütün bunların hepsi biliyorsunuz siyasi taraftaki karışıklıkları tahmin etmemiz çok zor. Onlar her zaman risk olarak yani masada duruyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi dolarda da hareketlilik tabii bu faiz indirimiyle beraber ufaktan hani başladı ama zaten Cevdet Akçay'ın söylediği gibi faiz indirim döngüsüyle beraber hani kuru da biraz gevşeteceğiz demesi biraz böyle dolara bakınca hep aklıma o cümle geliyor. Çok önemli bir cümle. 34.75'teyiz kur anlamında. Yukarı çıkacak mı? Evet, yani yavaş yavaş gidecek. Hani bir devalüasyon değil ama yavaş yavaş da olsa faiz indirimleriyle beraber yukarı giden bir kurda göreceğiz arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Şimdi tabii kurun hareketlenmesi gram altına da destek verecek. Burayı da antiparantez bunu da belirtmiş olalım.
Biraz böyle şeyden gidelim. Hazır borsalardan konuşmuşken bir Amerikan borsasıyla ilgili de. Bu arada ben 2025'te nasıl bir portföy yani yapmalıyız? Ben neler yapıyorum, neler yapacağım bunu anlatacağım size. 2025 portföyle ilgili bir yayın yapacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Bu arada Amerika borsaları için Wells Fargo hedefini 7700'e yükseltti, S&P hedefini. Şimdi baktığımızda aslında Trump geldikten sonra da yoluna devam eden bir Nasdaq görüyoruz, bir S&P görüyoruz. Amerika borsası yoluna devam ediyor. Yani işte ara ara bu sene bir iki çok ciddi düşüşler yaptı. Ama geldiğimiz nokta rekor seviye. S&P 6050 seviyelerinde kapattı. Hedef daha yukarı çıkması yönünde. Yani soluksuz bir yükseliş. Ara ara düzeltmeler yapmış olsa bile son bir yıl, hatta bir yılı bile geçtik. Geçen sene Ekim'in sonunda başlamıştım. Rally, ciddi bir rally ile karşı karşıyayız şeyde, Amerika borsaları tarafında, ama şimdi Trump'la beraber bu hedefler de yükselmiş oldu. Şimdi başka sıkıntılar var tabii, onu daha sonraki yayında konuşacağız. Artık orada Amerika'da gümrük tarifelerini konuşmaya başlayacağız. Gümrük tarifelerinin getireceği ayrı sıkıntılar var. Trump koltuğa geldikten sonra biraz daha onlar netleşmeye başlayacak. Şu an hani piyasa çok bunu satın almak istemiyor. Piyasanın satın aldığı şu anda Amerika tarafında da daha çok Trump'ın ekonomi politikası ama genel olarak genişleyici para politikaları. İşte piyasayı besleyecek, o faiz indirimleri devam edecek FED tarafında. Piyasaya para verilecek, desteklenecek. Dolayısıyla da biraz Trump rallisi diye de aslında bu son dönemi görebiliriz. Bir süre daha böyle gitme potansiyeli var mı? Evet, yani olabilir. Çünkü beklentiler de bu yönde ama ben yani özellikle gümrük tarifeleriyle yani bu yükselişin bir düzeltmesi olması gerekiyor arkadaşlar. Hep aynı şeyi söyleyeceğim ama bu yükseliş bir yerde bir düzeltme yapacak ki girişler daha da iyi olsun. Evet, yani kısaca burada bunu sadece söylemek istedim. Şimdi hemen buradan dünya çok karışık. Oradan devam edelim isterseniz. Anlık neler oluyor, neler olmuyor. Güney Kore hemen bir anda, hiç beklemediğimiz bir anda Güney Kore'de bir sıkı yönetim ilanı oldu. Yani ne oluyor filan bir bakalım ya, nedir hiç Güney Kore ortada yokken böyle bir sıkı yönetim ilan edilmesi. Güney Kore Başkanı ülkedeki muhalefeti suçladı ve hani siz Kuzey Kore'ye sempati duyuyorsunuz, işte manipülasyonlar yapıyorsunuz, devlete karşı bir takım işte çalışmalarınız ya da görüşleriniz var şeklinde bir anda sıkı yönetim ilan etti. Ha, sonra kaldırıldı saatler sonra işte toplantılar, bu toplantılardan sonra kaldırıldı. Ama çok önemli. Yani bir ülke düşünün ki biz buna çok şey değiliz. Hani Bir Avrupa ülkesi, şu an Fransa gerçi çok karışık ama yani sıkı yönetim yaşamamış bir ülke değiliz, öyle söyleyeyim size. Darbe yaşamamış bir ülke değiliz. Yani dolayısıyla çok yabancı değil. Bunlar her zaman yani olma ihtimali yüksek olabilen şeyler. Böyle durumlarda şimdi genel olarak bu sıkı yönetimle ilgili hani piyasaya genel tepkisine baktığınız zaman yani çok kalıcı olmayan bir takım şeyler oldu. Yani kalıcı olmayan etkileri oldu. Mesela böyle bir şey ilan edildi ama dönüyoruz bakıyoruz mesela altında bir tık olmadı, bir cacık olmadı, ben kendi tabirimle söyleyeyim. 2640 dolar, hatta bir miktarda düştü filan. Hani ne çok yükselir. Biraz Bitcoin tarafı biraz satışa döndü ama sonra hemen toparladı filan. Yani çok büyük bir etkisi olmadı. Borsa tarafına baktığımız zaman evet hafif böyle bir Asya tarafında özellikle mesela Amerika borsalarına bakıyorum pozitif kapattı. Asya tarafına görece biraz etkisi oldu ama o kadarcık olacak. Sonra orası da toparlandı diyebiliriz arkadaşlar. Kısa süreli ama böyle hani aklımızda tutmamız gereken, masada tutacağımız risklerden her zaman siyah kuğu risklerinden bir tanesi. Bu arada Fransa'da ciddi bir siyasi kriz yaşanıyor. Orada da bütçe kriziyle, bütçe görüşmeyle başlayan bir kriz. Sonrasında da işte hükümet için güvensizlik önergesi verilecek. Aşırı sağcı lider ve partisi destek oluyor. Orada da böyle bir siyasi karmaşa, siyasi bir kriz var. Bakalım, Macron kendisinden emin. Takip ediyoruz. Ama Fransa uzun zamandır biliyorsunuz bir karmaşa içerisinde, toparlıyorlar son raddede ama o tarafta da böyle bir sıkıntı devam ediyor. Şimdi genel itibariyle dediğim gibi piyasada hani görece çok kısa etkileri oldu diyebiliriz ama çok büyük bir etkisi olmadı. Yani piyasalara etkisine baktığımız zaman. Şimdi kriptolara baktığımda kripto, yani dün işte Bitcoin evet düştü ama tekrar toparladı. 96.862 dolarda şu saatlerde. Ethereum 3.720 dolarda, biraz daha iyiyiz. Ripple 2.64 dolara geldi. Solana 236 dolarda. Doge 0.42 sent, Cardano 1.23 dolarda. Yani genel hikayede benim açımdan herhangi bir değişim yok. Kriptolar için genel hikayeyi iyi görüyorum, pozitif görüyorum. Bitcoin 100 bin doları geçemiyor, geçemedi. Dolayısıyla hani burada bir düzeltmenin içerisinde aşağıları tekrar salabilir mi? Evet, salabilir, böyle bir ihtimal var ama bu aşağı düştüğü zaman daha çok girişin olacağı anlamına geliyor. Mesela Kiyosaki'nin bir açıklaması var. Bitcoin için demiş ki Bitcoin 60 bin dolara geri çekileceğini düşünüyorum. Geri geleceğini düşünüyorum. Eğer 60 bin dolara geri gelirse elimde 73 tane Bitcoin tutuyorum. Geri gelirse hemen üstüne ilave edeceğim. İşte aynen Kiyosaki gibi düşünen bir sürü yatırımcı kuruluş var. Dolayısıyla hani aşağı böyle 60 bin dolarlı seviyeler falan çok hani acayip iyi bir seviyeler. Oralara gelirse çok deli giriş olur yani kurumsallar tarafından ETF'ler yoluyla bireysel anlamda yatırımcılar ciddi anlamda girecekleri için çok daha hızlı yükselecek. Yani düşmesini çok sorun yapmamak, vay efendim düştü eyvah dememek gerekiyor. Fakat 60 bin dolarlarda bilmiyorum. Yani şu an çok emin olamadım. Kiyosaki kendi bence hayal gücünü ve gönlünden geçeni söylemiş gibi geldi bana. Diğer taraftan da 2025 içerisinde 250 bin dolar hedef koymuş. Yani 60 bine gelecek, sonra da 250 bin dolara gidecek şeklinde bir düşüncesi olduğunu paylaşmış. Evet, şimdi dün biraz daha şimdi malum 18 Aralık'ta bir de Fed'in toplantısına gidiyoruz. Vakit çok daraldı. Bu hafta iş gücü piyasası, Amerika'da ekonomik öncü göstergeler, bunları takip ediyoruz. Dün biliyorsunuz PMI verilerini anlattım. Oldukça iyi geldi pazartesi günü. Hem imalat tarafında yani iyi, yani ekonomi güçlü anlamına geliyor. Dün de JOLTS geldi, çok önemli. İş imkanları ve personel değişim oranı. Şimdi Fed buna bakıyor. Fed'in öncü iş gücü piyasasından bir tanesi. Yüksek geldi. 7.744, 7,5 milyon bekleniyordu. 7 milyon 744 bin geldi. Yüksek geldi. Yani bu iyi. Bu da iş gücü piyasasının sıkı olduğunu gösteriyor. Yani iyi, yani yüksek. Dolayısıyla hani Fed o 25 baz puanlık faiz indirimini bu ay Aralık ayında çok rahatlıkla yapabilir anlamına geliyor. Tabii diğer taraftan da bunların hepsi yani iş gücü piyasası, hani ekonomi canlı olması, ya kardeşim hani enflasyon da tamam istediğiniz gibi bir noktaya da gelmedi. Aynı zamanda enflasyonun da yukarı çıkacağını gösteren temel göstergeler. Neyse şimdi bugüne gelelim. Şimdi Euro bölgesinden PMI'yi aldık, onu söyleyeyim. Yani şu an hazır taze taze gelmişken S&P Bileşik PMI'yi 48.3 geldi. 48.1'den 48.3'e çıkmış. Birazcık minnak bir çıkış var. Güzel. Hizmet tarafı 49.5. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de bakın 50'nin altında. Hizmet tarafı bile 50'nin altında. Dolayısıyla Euro bölgesinde işler iyi gitmemeye devam ediyor. PMI'ler ekonomide hiç iyi değil. Bunun başında zaten Almanya çekiyor biliyorsunuz. Saat 12.30'da birazdan İngiltere'yi alacağız. İngiltere'de bakalım sürpriz bir şey olacak mı? Ve saat 16.15'te yine Amerika'da ADP tarım dışı istihdam, özel tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ve yine bugün Amerika'da hizmet PMI'ını alacağız. Tabii oldukça güçlü bir hizmet PMI'yi var. 57 bekleniyor. Geçen ayda 55 gelmişti. ISM imalat dışı PMI'yi alacağız. 55.5 bekleniyor. Bakın buralarda bakalım sürpriz olmaz ve bu seviyelerde gelirse artık hakikaten şunu söyleyeceğim.
Gerçekten hani Amerika'da işler yolunda. Yani adamlar ekonomisi güçlü tuttular. Güçlü bir şekilde yani hani böyle bir resesyon bir şey olmadan yukarı çıktı. Tabii buradaki risk enflasyon riski olacak. Bunu biliyorsunuz. Bugünün en önemli konusu aslında 21.45 Powell'ın konuşması. FED Başkanı Powell 18 Aralık'tan önce bir konuşma yapacak. Bu akşam Türkiye saatiyle 21.45'te. Onu yakından takip edeceğiz. Bakalım piyasayı bozacak bir şey söyleyecek mi? Söylemeyecek mi? Ne kadar Trump'la aynı fikirdeler veya değiller. Şimdi bazıları diyor ki Trump geldiğinde işte Powell'ı görevden alır. Görevden alamıyormuş. Öyle bir yetkisi yok arkadaşlar. SEC'in başkanını alabiliyor ama Powell'ı alamıyor. Dolayısıyla Powell görevini 2026'ya kadar devam ettirecek. Tabii ki hani Trump'la ne kadar uyumlu gider cumhuriyetçilerle konusu, aralarında bir yarışma olacak. Çünkü FED bağımsız hareket ediyor biliyorsunuz, bağımsız. Trump ne kadar etkileyecek? Aralarında bir savaş çıkar mı çıkmaz mı? Bunu biraz Trump göreve geldikten sonra açıkçası takip edeceğiz, göreceğiz. Burası da enteresan gelişmeler olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik böyle. Bugünü böyle toparlayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Soru yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Şu 2025 portföyü için yapacağım. 2025'in hikayesi, 2025'in portföyü. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm arkadaşlar. Görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.